Preview. Preview.
Adam yorgun argın eve döndüğünde beş yaşındaki çocuğunu kapının önünde beklerken buldu. Çocuk babasına, "Baba, bir saatte ne kadar para kazanıyorsun?" diye sordu. Zaten yorgun gelen adam, "Bu senin işin değil," diye cevap verdi. Bunun üzerine çocuk, "Babacığım, lütfen bilmek istiyorum," diye üsteledi. Adam, "İlla da bilmek istiyorsan yirmi milyon," diye cevap verdi. Bunun üzerine çocuk, "Peki bana on milyon borç verir misin?" diye sordu. Adam iyice sinirlenip, "Benim senin saçma oyuncaklarına veya benzeri şeylerine ayıracak param yok. Hadi derhal odana git ve kapını kapat," dedi. Çocuk sessizce odasına çıkıp kapıyı kapattı. Adam sinirli sinirli, "Bu çocuk nasıl böyle şeylere cesaret eder?" diye düşündü. Aradan bir saat geçtikten sonra adam biraz daha sakinleşti ve çocuğa parayı neden istediğini bile sormadığını düşündü. Belki de gerçekten lazımdı. Yukarı çocuğunun odasına çıktı ve kapıyı açtı. Yatağında olan çocuğa "Uyuyor musun?" diye sordu. Çocuk "Hayır" diye cevap verdi. "Al bakalım, istediğin on milyon. Sana az önce sert davrandığım için üzgünüm ama uzun ve yorucu bir gün geçirdim," dedi. Çocuk sevinçle haykırdı. "Teşekkürler babacığım." Hemen yastığının altından diğer buruşuk paraları çıkardı. Adamın suratına baktı ve yavaşça paraları saydı. Bunu gören adam iyice sinirlenerek, "Paran olduğu halde neden benden para istiyorsun? Benim senin saçma çocuk oyunlarına ayıracak vaktim yok," diye kızdı. Çocuk, "Param vardı ama yeterince yoktu," dedi ve yüzünde mahcup bir gülücükle paraları babasına uzattı. "İşte yirmi milyon. Şimdi bir saatini alabilir miyim babacığım?"
Preview. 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 Preview.